Kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerinin rengine.
Ayça. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen değerli jüri üyelerimize dönelim ve yorumlarını alalım. Buyurun efendim.
Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. <laughs> Sağ olun. Teşekkürler.
En son dün gece saat 1'lere kadar yine prova yapmışsınız. Bütün hafta boyunca. Demek ki azimle dağlar delinebiliyor. Ve siz deldiniz de geçtiniz. Helal olsun.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Bu ancak bu kadar güzel okunabilirdi.
Çok sağ olun.
Sıfır hata. Sıfır hata.
Sizden bunları duymak beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Ben size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Azmin zaferi bu. Azmin zaferi 10 üstü 10.
Teşekkürler. Ah, çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Serdar.
Evet, geçen haftadan çok çok daha iyisiniz. Duruşunuz
Çok çok mu?
fazlasıyla iyisiniz.
Teşekkür ediyorum.
Duruşunuz, seçtiğiniz elbise, takılarınız, sesiniz zaten Bülent Ersoy'un söylediği gibi gayet güzel. Şarkının ilk girişinde keşke daha güçlü girilebilseydi. Yani Gel Mehtabım bölümünde, meyan dediğimiz kısımda hakikaten çok güçlü sesinizi hissettik ciğerlerimizde, kalbimizde. Onun dışında güvenerek girdiğiniz zaman çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Yani ürkmeden, korkmadan. Ben çok beğendim bu hafta.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sen o esere öyle yumuşak girilir çocuğum. Öyle akşam diye girilmez. Ben ne diyorsam sen onu dinle.
Peki hocam.
Sıfır hata diyorum, o kadar.
Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.
Demet.
Hadi Orhan. Sen konuş.
Ben mi konuşayım?
Elbet.
Uşak makamını en iyi anlatan, en güzel şekilde anlatan eserlerden bir tanesiydi bu eser. Harika bir eserdi. Çok duygulu ve bunu evlat çok güzel yorumladın. Gerçekten hatasız. Kul olmaz ama hatasız <laughs> yorumladın diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ve bugünkü görünüm de çok güzel. İyi çalışmışsın ve duygularına teşekkür ediyorum. Çok iyi yorumladım. Ben de notumu veriyorum Bülent Hanım gibi 10 diyorum.
O Orhancığım, sen tabii çok dikkatlisindir.
Sağ olun.
O si koma bemolü nasıl bastı?
Uşak makamının özelliklerinden biri si koma.
Uşağın en büyük özelliği. O si komayı nasıl bastın? Vay ahlaksız, olamaz böyle bir şey.
Ve Türk müziğinin birinci derecede kullanılan makamlarından birisi, en başta gelenlerden birisi Uşak makamıdır. Bu makamı da halkımız son derece sever. Aynı zamanda halk müziği de böyledir. Yani Uşak makamı en çok eserlerin verildiği bir makamdır. Çok güzel, tebrik ederim.
Padişah,
Çok teşekkürler.
Bülent Ersoy, Orhan abi şeyde uçak seyahatim...
kıskandığım eserlerden bir tanesiydi ama okuyan Allah'tan ki çok sevdiğimiz, canımız ciğerimiz,
Buyur Serdar'cığım, buyur.
Tabii Sibel Hanım.
sevgili Sibel'imiz okudu ama benim olsaydı keşke diye kıskandığım eserlerden bir tanesi.
Bana demişti ki uçak seyahatinde, sen dedi Türkiye'de hakikaten modern o küçük gençlerin arasında, hep bana küçüğüm küçüğüm Japonum der. Küçük gençlerin arasında uşak makamını yapan yegane besteci adamsın, helal olsun der her zaman.
Çünkü batıcılar bilmez onu. O sesler onlarda yok.
Yani az önce söylediği tabii si bemol komayı falan hiç.
Onlarda yok. Ama tabiaten, irticalen mi artık doğuş, yani hakikaten çok iyi kullanmış.
Benim çoğu şarkım uşaktır. Yani bilsem ki bir daha dönmeyecek. Bu devirde kimse sultan değil, padişah değil, uşaktır.
Evet.
Ya birçok şarkımda var. En az 9 tane uşak eserim var. O yüzden çok sever Bülent Hanım.
Uşak eserin var ama kıza şey girdin dedin.
Ama Bülent Hanım yani akşam oldu.
Sus. Hayır, öyle olmaz.
Yani şöyle bir şey istemediniz mi orada bir nefes?
Ama ne? Ayol çocuk geçen haftadan zaten nefes almayı şaşırdı artık ne olacağını.
Tabii.
Bu hafta dedi ki bu denyo karı acaba ne yapacak, ne diyecek, ne demeyecek diye şaşkınlığından çocuk yine iyi girdi.
Ama bak azar ne kadar güzel bir şey Bülent Hanım, değil mi?
Öyle mi? Seni de azarlayayım o zaman ben.
Azar...
Ay benim de kıyafet maşallahım varmış ha.
Azar işe yaradı.
Ha.
Açık yani gibi güme geldi.
Kim? Ha.
Azarı yedin vallahi geçen hafta. Süper okudun ama ben geçen hafta <laughs> çok eleştirildim herkese 10 verdim diye. İnanılmaz güzel okudum. Ben de böyle tüylerim diken diken oldu ikinci bölümde.
Güzel.
Demek ki zaten Süheyla hocam otele yerleşmiş çocuklarla. O deli gibi çalışıyorlar diyor.
Süheyla yazık çok emek veriyor.
Yazık evinden <laughs> gücünden ettik kadıncağız.
Nasıl bir emek?
Vallahi çok.
Yani onun gibi profesyonel bir insan hakikaten bir amatör ruhla onları öyle çalıştırıyor. Allah razı olsun emekleri için. Hakkını helal etsin Süheyla Hoca.
Aynen.
Aynen.
Çok
Hocamıza bir alkış
Büyük bir
kıymetli, çok.
alalım.
alkış onun için. Programdan önce karşılaştığımızda çok heyecanlı görünüyordu kendisi gerçekten.
Kamera hocamızı gösterirse insanlar tanısın isteriz hep beraber.
Gayet cool.
Süheyla nerede?
Süheyla Hoca ayağa kalkın ne olur.
Şapkasıyla bak.
Süheyla neredesin ayol?
Hadi Süheyla Hoca.
Aa Süheyla.
Kalkın ayağa. Ayağa kalkın.
Kalk. Canım benim.
Berhudar ol Süheyla'cığım.
Evet, aynen, sağ ol.
Süheyla bak berhudar ol dedi sana. Herkese söylemez bunu.
<laughs>
Pek bir cimridir biraz. Bu ayol bu eskiden eserlerini de vermezdi.
Demet'in oyu
Çok cimriydi de şimdi vermeye başladı. Tabii canım.
Kim o, kim o?
Sen vermezdin, kendin okurdu.
Ben? Eser. <laughs>
Aman Orhan lütfen. Sen de şimdi Allah aşkına. Yalan mı söylüyorum? Vermezdin.
Hayır, vermezdim değil de ben okurdum daha evvel.
Ne yapardın? Sen okurdun işte.
Hayır, bir zamanlar böyle bir gelenek vardı adeta.
Ondan sonra da kimseye vermiyordun. Millet sırada bekliyor böyle. Orhan o her zaman ama çok nazik adamdır. Ona öyle bir ya vermez.
Ne derdi peki Bülent Hanım? Çünkü Ortaç ne yapıyor biliyor musunuz?
Hayır, rica ederim.
Önce dinletiyor. Bak diyor arkadaşım bunu verebilirim diyor. Şarkıyı dinletiyor Bülent Hanım. Ondan sonra diyor ki aradan zaman geçiyor. Ortaç benim şarkı ne oldu? Aa anne diyor ben onu koydum albüme. Benim <laughs> iş ne oldu diyorum.
Terbiyesiz. Ortaç.
Bülent'ciğim,
Orhan abimin
Göbek içeri, göbek içeri Mike Tyson'cım.
Anam.
Göbek içeri.
eserleri ben okuduğum için kendi okuduğumu vermiyordum.
Sen okuyorsun.
Bu da normal bir şeydi. Ama benim 1000'in üzerinde eserim var.
Çok canım tabii.
600 tanesi halkımızın duyduğu eserlerdir. 400 civarında da ben okudum. 200 tanesi benim haricimde tüm sanatçı arkadaşlara verdiğim eserlerdendir.
O biraz önce söylediği Hicaz eseri muhteşem. Kamına erilmez. Böyle bir şey olamaz. Zaman akıp gider. Orhan, bunu okuyacağım. İmzayı versen de okuyacağım, vermesen de okuyacağım <laughs> dedim.
Vermesen de okuyacağım.
Allah razı olsun ama verdi arkadaşım.
Berhudar ol Bülent'ciğim. Sağ ol.
Çok çok başkadır.
İyi ki de okudunuz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Demet, senden de puanını alabilir miyim?
Ben 9,5 vereyim. Buçuk geçiyor mu?
10, ben 10'a çıkıyorum. 9.30'dan 9'a inmiyorum. 10'a çıkıyorum. Ona göre ver.
Öyle mi?
Evet.
10.
Toparlayalım o zaman 10 olsun.
<laughs> Tamam peki.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Serdar, sen de 10 mu veriyorsun peki?
Tamam 10 dedim.
Ben de tabelaya 9 yazmıştım ancak değiştiriyorum. 10 yapacağım gerçekten.
Ve tam puanla.
Sağ olun. Çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Ben öncelikle beni destekleyen bütün Muşlu hemşerilerime ve bütün Türkiye'ye sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ ol. Alkışlarla uğurluyoruz seni tam puanla. Çok teşekkürler. Serdar'ın da 10 puanını gördük. Tamam, okey. Belgelenmiş oldu.
Boynundakini de çıkar onu. O imitasyon şeyi çıkar.
<laughs>